Afet, ister Müslümanın başına gelsin, ister kafirin başına gelsin, ister dostumuzun başına gelsin, ister düşmanın başına gelsin, afete gülünmez, oh denmez. Çünkü afet veren Allah'tır. Biz gülelim diye değil, ibret alalım diye Allah bu azabı yapmıştır. Eğer Allah'ın yaptığına inanıyorsak. İnsandan oluştu, insan şöyle ya, o insan nedir Allah'ın iradesi önünde? Dolayısıyla afetlerle şakalaşma yok. Afetle eğlenilmez, gülünmez, ibret alınır. Hatta ben mümin kardeşlerime şahsi tecrübemi, psikolog kardeşlerim ne der bilmiyorum, özetleyerek söyleyeyim. Bu dönemde 24 saat sanki haber dinlemek, afet haberlerini dinlemek bir zaman sonra cinnet geçirmeyi beraberinde getiriyor. Afetin gitmeyeceği psikolojisi insanı delirtiyor. Ve işte filan yerde çok ölü olmuş, onlar hak etmişti zaten dedirtiyor. Tıpkı kasapların kese kese koyunları ıslık çalarak koyun doğradıkları gibi bir sahneye geliyor sonunda. Onun için insan haberdar olmalı her şeyden ama 24 saat aynı haberleri de dinlememeli. Hiç televizyonlar kapanmıyor, uyurken bile anında bir haber çıkar zannet. Bu bir abartı. Yani insan sabah bir haber dinler, öğlende çok dünya işiyle meşgul birisi öğlende bir haber dinler, bir de bir 10 dakika akşam haber dinler. Devamlı haber dinlemek yani bir beyin kirliliği oluşturuyor. Nasıl bir çevre kirliliği var? Bir beyin kirliliği oluşturuyor. Umutsuz bırakıyor. İnsanı deyim yerindeyse hani çok böyle yabani otlara tutunca uyuz oluyor insanın etinde. Ya uyuz ediyor beynimizi. Bu kadar değil. Hepimiz nefsimizi hizaya çekerek Allah-u Teala'nın verdiği sağlık nimetini korumak zorundayız. Keşke bu sağlık nimetini zamanında korusaydık. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İki nimet var ki insanlar bunu başlarına bela gelmeden anlamıyorlar. Aldanıyorlar. Biri vakit nimetidir. Elden gidince vakit anlıyorsun. Ah gençlik diyorsun, işten geçiyor. Biri de sağlık nimetidir. Elden gidince uyanıyor insanlar ama hiçbir işe yaramıyor.